Evet, son hazırlıklarımızı yapıyoruz. Bugün sabah saat 5.30'da kalktım ben. Çalışmam gerekiyordu. Öğlene kadar falan çalıştım. Ondan sonra güzel bir uyku çektim. Şimdi saat 5'e geliyor. Tahminim şöyle 1-2 saat içinde yola çıkarız. Kardeşler biz yola çıktık sonunda. Saat şu anda 7.30. Almanya Augsburg'dan Türkiye'ye doğru hareket ediyoruz. Allah izin verirse niyetimiz Macaristan üzeri gitmek. Yani Macaristan, önce Avusturya, sonra Macaristan, Macaristan'dan Sirbistan, Bulgaristan ve Türkiye. Bu arada Rabbim bütün yolcularımızın yardımcısı olsun. Allah herkesi kazadan beladan korusun. Ara ara işte size yolu çekmeye çalışacağım. Dediğim gibi öyle bir plan yapmadım. Şu anda Augsburg ile Münih yolu arası bir yerdeyiz herhalde. Bir sıkıntı yok Allah'a şükür. Sevdiklerimizle vedalaştık. Dualarınızı eksik etmeyin. Yeter mi? Yeter. Şu anda Avusturya'ya giriyoruz. Burada zaten sınır yok. Ama bayağı bir yavaşlamamız gerekiyor.
Bereket olsun.
Saatte 60 kilometre hızdan fazla yapamıyorsun burada.
Bakıyorsun senin de.
Evet. Avusturya'ya girdik. Yolculuğumuz son hızıyla devam ediyor. Yolun olmazsa olmazı sarma. Tüm gurbetçiler bilir bunu. Yolda en iyi giden birkaç bir şey varsa, yani 3 şey varsa biri sarma arkadaşlar. Bismillah. Kızım benzinimiz bitti. Benzin almamız lazım. Arkadaşlar şu anda Viyana yakınlarındayız. İlk molamızı veriyoruz. Hem benzin alacağız, hem ihtiyaçlarımızı gidereceğiz, hem de namaz kılacağız. Bas kızım oraya düğmeye. Tutsun. Şimdiye kadar yolculuk iyi gidiyor. Herhangi bir yaramazlık yok Allah'a şükür. Buradan nereye doğru gideceğiz şimdi? Budapeşte'ye doğru gideceğiz. Macaristan üzeri. Bakalım şimdilik bir sıkıntı yok Allah'a şükür. Evet kardeşler, şu anda Macaristan'a girmiş bulunmaktayım. Şöyle göstereyim. Dönüşte yalnız felaket bir kuyruk var. Avusturya kontrol ediyormuş. Bilmiyorum kaç saattir bekliyorlar. Şu kadına da sordum ama o da bilmiyor. Sürekli kontrol var diyor. Şimdi Budapeşte doğru yola çıkacağız. Tekrar oradan Sırbistan'a doğru aşağı ineceğiz. Budapeşte'i geçtik. Şimdi Belgrad'a doğru gidiyoruz. Navigasyon 360 kilometre gösteriyor. Saat 3'e geliyor. Yalnız Macaristan'da bu sene bayağı bir inşaat var. Yani Budapeşte gelmeden belki 30 kilometre önce falan başlıyor.
Auf die
Ondan sonra da devam ediyor. Yani çok da hoşuma gitmedi. Bakalım şimdi en azından yollar açıldı. Rahatça devam edelim. Sırp sınırına yaklaşınca inşallah tekrar çekim yaparım.
3 Kilometern an der Abfahrt 31.
Şu anda Macar sınırına geldik. Macaristan'dan çıkacağız. Ondan sonra Sırbistan'a giriş yapacağız inşallah. Saat 4'e 37 geçiyor. Fazla da çekmek istemiyorum. Şimdi polisler sıkıntı yapmasın. Sınırı geçince tekrar devam ederim. Macaristan sınırını geçmemiz 5 dakika sürdü. Yani çok çabuk geçtik Allah'a şükür. Sadece bagaja baktılar. Ben bir pasaportları kontrol edeyim. Doğru pasaportlarımı verdiler bize. Şimdi Sırp girişine doğru ilerliyoruz. Burası da Sırbistan girişi. Bakalım önümde birkaç araba var sadece. Çok fazla kameraya çekemiyorum yakından. Şimdi arabayı falan boşalttırmasınlar bana gıcıklığına. Yoksa sıkıntı yaşarız. Onun için burada videomu kapatacağım. Sırbistan'a girince devam ederiz. Sırbistan'a geçmemiz de 5 dakika sürdü. Hiç kontrol etmediler. Yani toplam Macaristan'dan çıkış, Sırbistan'a giriş 10 dakikamızı almadı, öyle diyeyim. Sadece bir Macar'dan dediğim gibi çıkarken bagajı kontrol ettiler öyle. Ama Sırbistan'da hiçbir kontrol yok. Sadece pasaportları kontrol ettiler. Şimdi Belgrad'a doğru devam edeceğiz. Navigasyon 200 kilometre gösteriyor. Şöyle etrafı da göstereyim ben size biraz. Sırbistan'ı görmüş olun. Burası Sırbistan. Saat 6:46'da Belgrad'da oluruz diyor navigasyon. Şu anda saat 5'e geliyor. Şöyle göstereyim. Yolumuza devam edelim. Şoför değişikliği yaptık. Şu anda saat 7.30. Sofya'ya 350 kilometre yol kaldı. Tam 12 saat oldu yola çıkalı aşağı yukarı. Elhamdülillah şimdiye kadar hiçbir sıkıntı yaşamadık. Yalnız benim uykum geldi. Geceyi sürdüm ben. Onun için şimdi biraz dinlenmem lazım. Şunu gözüme kapatıp yatacağım. İyice bir dinlendikten sonra videomuza devam ederiz. Etrafı da biraz göstereyim sizlere.
Evet arkadaşlar, ben bayağı bir uyumuşum. Şu anda Sirbistan çıkışına geldik. Saat 10, sabah 10. Ama tahmin ediyorum saatler ileride alındı. Yani belki 11 olmuştur. Şöyle bir göstereyim size sınırı. Bakalım kolayca geçeceğiz mi? Arabayı arıyorlar falan diyorlardı. İnşallah aramazlar. Size birkaç görüntü çekmeye çalışacağım. Çok fazla sesli de konuşmuyorum. Çocuk uyuyor. Yukarıda enteresan bir yazı gördük. We will miss you diyor.
Baba.
Kollarını da açmış.
Baba.
Kucaklayacak gibi bizi.
Baba.
Efendim kızım.
Yandım mı?
Uyandım kızım. Belki biraz daha uyurum kızım.
Biraz daha
Uyumayayım mı? Ben mi süreyim? Araba mı süreyim? Sırbistan'ı çıktık 3-5 dakika içinde. Hiçbir problem yaşamadık. Şimdi Bulgaristan'a giriş yapıyoruz. Sınırların en felaketi. Yok ya, burada normalde problem yok da. Bakalım. Normalde su oluyordu. Arabayı temizliyorlardı. Şu anda su da yok. Allah Allah. Böyle çok açıktan video çekmek istemiyorum. Çünkü gıcıklığına arabayı indirtebilirler, yani boşalttırabilirler bana. Onun için şöyle sınırı göstereyim ben size. Bulgaristan'a da problemsiz girdik Allah'a şükür. Bulgaristan'a giriş yaptık dediğim gibi. Burada da bir problem yok. Koronadan dolayı hiçbir prosedür de uygulanmadı. Hiçbir zorluk da çekmedik. Yani ne bir soran ne bir ne bileyim bir kağıt mağat hiçbir şey de imzalatmadılar. Yani koronayla ilgili hiçbir prosedür uygulanmadı. Bulgaristan girişinde de 30 euro, yani 30 günlük, pardon 30 günlük 16 euroya yol parası verdim. 8 euroya 7 gün müymüş, 8 gün müymüş, neymiş? Bir haftalık mı, 10 gün mü? Allah yalan olmasın. 30 günlük 16 euroydu. Ben direkt 30 günlük aldım. Dönüşte bir daha almayayım diye. Parayı verdim tabii, karı orada biraz oyaladı filan, bir şeyler yaptı. Ne yaptı bilmiyorum, işlem yaptı güya. Ondan sonra biraz bekletti beni. Sonra yine para istedi. Ondan sonra ben de sert çıkıştım yani, dedim verdim ya dedim, yani biraz sesimi de yükselttim. Ondan sonra kadın hemen he falan şey yaptı. Hani pardon, hani kafam karıştı gibisinden de. Yani dikkat etmek lazım işte, deniyorlar nerede ne koparsa kârdır diye. Şöyle Bulgaristan'ı biraz göstereyim size. Evet, burası Bulgaristan, görüyorsunuz.
İleride otoban olması lazım. Bir de burada çok dikkat etmek lazım. Polisler falan durdurabiliyor. Onun için çok acele etmeyin. Yavaş yavaş ilerlemeye bakın. Kapıkule'ye varmak üzereyiz. Fakat acayip bir yangın çıkmış. Nereden çıktığını ben de bilemiyorum. Ormandan galiba. Resmen dumanın içine giriyoruz şu anda. İnşallah araba falan değildir. Svilengrad. Wow. Yola kadar varmış yangın ya. Kapatalım camı. Ondan kapatmışlar. Svilengrad. Svilengrad. Buralar toz duman. Arkadaşlar, Svilengrad'daki yangın yolu kapattı. Yani polis bırakmıyor. Ara yoldan bizi yönlendirdi. Bilginiz olsun. Sonunda Kapıkule'ye yaklaştık. Az sonra göreceğiniz manzara insanın bütün yorgunluğunu alan manzaradır. Bunu gurbetçi kardeşler çok iyi anlar. Şükür İstanbul'da yazabildi zaten. Yani koskoca Türkiye'nin doğru dürüst şeyi yok ya, levhası yok. Yani yazmıyor. Ben hemen hemen her geldiğimde bu tırların yoluna giriyorum yanlışlıkla. Bu sefer de neredeyse giriyordum, son anda kıvırttım. İleride bayrağımız gözüküyor elhamdülillah. Sağ salim vardık. Allah'ıma binlerce kez şükürler olsun. Kızım bak nereye geldik.
Hadi.
Bak Türkiye'ye geldik.
Evet.
Evet, dönenler de var. Dediğim gibi bu şeye kadar, yani buraya kadar daha korona ile ilgili hiçbir prosedür uygulanmadı. Hiçbir problem, sıkıntı da yaşamadık. Bakalım Türkiye'ye girerken çok merak ediyorum. Gerçi önce Bulgar'a bir çıkmamız lazım. Yani Bulgaristan'a bir çıkalım. Dönüş şimdiden dolmuş.
Bak baba, Türk bayrağı.
Bulgaristan'ı çıktık. 2 dakika sürmedi. Şimdi inşallah vatanımıza giriş yapacağız. Türkiye'ye girdik. Girer girmez ateşimizi ölçtüler. Dediğim gibi ilk daha koronayla ilgili prosedür Türkiye'de uygulanıyor. Bakalım daha neler yaşayacağız. 3 euro şey parası aldılar. Dezenfektan parası aldılar. Bilmiyorum, arabayı mı temizleyecekler anlamadım. Ama bari arabayı bir tekerleri falan bir temizleyelerdi iyi olurdu ya. <laughs> Belki daha gelir ileride. Şu anda bütün yorgunluğum gitti.
Sağ salim vardık. Buradan İstanbul'a doğru devam edeceğiz direkt. Ben bu videoyu nasıl yapacağımı tam karar vermedim ama bütün izini çekmek istiyorum. Bunları part part, bölüm bölüm koyacağım. Belki bir bölüm, yani ilk bölüm Kapıkule'ye kadar olur. Ondan sonra Kapıkule'den İstanbul, işte İstanbul'dan Ankara'ya geçeceğim. Ankara'dan Yozgat, Kayseri, oradan Antalya falan niyetim var. Tabii bu bizim niyetimiz ama durumlar neyi gösterir bilemiyorum. Dediğim gibi bölüm bölüm bütün izinimi koymak istiyorum. İnşallah ilk bölüm büyük bir ihtimal Kapıkule'ye kadar olur. Ama belli de olmaz. Siz takip etmeye devam edin. Bütün işlemleri yaptık. Şu anda tamamen girdik. Orada galiba bir prosedür daha var. Resmen Türkiye'ye girdik. Türkiye'ye girmek her zaman güzel bir duygu. Çok güzel bir duygu. Heyecanlıyım. Her zaman heyecanlıyım. Yani girerken, Türkiye'ye gelirken her zaman heyecanlanıyorum. Böyle ne bileyim yani sanki hayatımda böyle bir eksikliği gideriyormuşum gibi oluyor. Öyle karışık duygular. Şimdi tabii Türkiye'de yaşayanların bu duyguyu anlamaları belki zor olur ama gurbetçilerin hepsi beni anlayacaktır.
Baba, hani Türkiye'ye gelmiştik? Baba sana soruyorum. Baba, sana soruyorum.
Efendim kızım. Ne soruyorsun söyle.
Hani Türkiye'ye geldik.
Geldik, şu anda Türkiye'deyiz.
Ama yeniden yola çıktık, gidiyoruz.
Tamam da Türkiye'ye geldik. Türkiye'de daha yolumuz var. Sana demedim ki ben Türkiye'ye gelince duracağız diye. Hemen. Öyle bir şey dedim mi ben? Beni takip etmeye devam edin. Kanalıma mutlaka abone olun. Bana destek olun. Videolarımı paylaşın.